Değerli milletvekilleri, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gündemin birinci sırasında yer alan korona virüs salgını ile mücadele hakkındaki tespit ve temennimi bir cümleyle ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın şu ana kadarki süreç yönetimini ve verdiği mücadeleyi tabii ki kıymetli buluyorum. Ancak bundan sonra yaşanabilecek olumsuzlukların önüne geçmek adına bizlerin yaptığı uyarıların da dikkate alınmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, üzerinde konuştuğumuz bu madde ile kredi garanti kurumlarına aktarılacak kaynak yirmi beş milyar T L'den otuz beş milyar T L'ye çıkarılmak isteniyor. Kredi Garanti Fonu'nun kaynaklarının artırılması olumlu bir gelişme olmakla birlikte sorunların çözümünde tek başına da yeterli olamamaktadır. Çünkü küçük ve orta boy işletmelerin üretim, yatırım, tedarik ve pazarlama sorunları yanında nitelikli personel ve yönetim eksikliği, teknolojiye uyum sağlama ile mevzuat eksikliği gibi problem, önemli problemleri bulunmaktadır. Kredi Garanti Fonu'na aktarılacak miktarın arttırılması kefalet hacmini ve ekonomiye katkısını çoğaltacaktır. Fakat Kredi Garanti Fonu'nun katkısının arttırabilmesi için sermaye artışının yanında sektörel ve bölgesel uzmanlaşma, kefalet verilen firmalara risk değerleme yöntemleri uygulanması, mali ve sosyal kontroller yapılması, özel sigorta şirketlerinin oluşturulması, temerrüde düşen firmalar için geri ödemelerin vadeli olarak yapılması kolaylığının sağlanması da gerekmektedir.